Okulda yaşayacağı bir travma bizim bunca yıldır kat ettiğimiz yolu başa saracak ya.
Merak etme, her şey çok güzel olacak. Gülce için bundan sonrası yeni bir hayat.
As bayrakları, as bayrakları yandı buralar alo.
Bir dur lan, dur lan, duyacaklar, dur.
Yunusları düşün. Deniz'i düşün. Normal çocuk olabilir.
Kız hastaymış galiba.
Hasta kız bu galiba.
Hiç öyle durmuyor.
Her şey çok güzel olacak. Pes etmek yok.
Vallahi cesaretinize hayranım. Gülce gibi bir çocuğu bu kadar normal çocuğun olduğu bir ortama sokmak...
Kahverengi bulaştı. Beyaz kahverengi bulaştı.
Gülce.
Yapabilirim. Normal çocuk olabilirim.
Dönence yeni gününde yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.
Mutluluktan haber ver dilek taşı.